Evet arkadaşlar, bir matematik dersiyle daha karşınızdayız. Bundan sonraki videolarımızı inşallah bilgisayar üzerinden devam ettireceğiz. Daha pratik olur umarım, daha çok anlarsınız. Daha çok soramadığınız yerleri bana gösterebilirsiniz diye düşünüyorum. Başlayalım dersimize hızlı bir şekilde. Ondalık gösterimlerde çarpma ve bölme işlemiyle başlayacağız. Ondalık gösterimleri geçen haftadan gördük. Biliyorsunuz ne olduğunu, virgüllü sayılar diye biliyoruz. Daha çok nasıldır? İşte 1,4 gibi, 0,7 gibi genelde virgüllü sayılar olarak biliyoruz. Bunlar da geçen hafta nasıl olduğunu gördük. Bu hafta çarpmayla bölmesini yapacağız. Diyor ki ondalık gösterimler ile çarpma işlemi yapılırken öncelikle çarpmayı göreceğiz. Virgül yokmuş gibi çarpma yapılır. Çarpılan sayıların ondalık gösterimlerindeki virgülden sonraki toplam basamak sayısı bulunur. Bulunan sonucun sağdan o kadar sayıda basamağı virgülle ayrılır. Yani biraz uzun, anlaması belki de yapmasından bile zordur. Ama biz nasıl anlayacağız? Yaparak, yaşayarak, öğrenerek anlamaya çalışacağız. Hemen başlayalım birinci örneğimizle. 6,3, 4,2 var. Ben virgül diyorum ama siz ne demek istediğimi anlıyorsunuz. 6 tam onda 3, 4 tam onda 2 işleminin sonucunu bulalım. Arada çarpma işlemi var. Hemen nasıl yapıyoruz? Önce göstereyim. 6 tam onda 3'ü yazıyorum. 4 tam onda 2'yi yazıyorum. Bunları direkt çarpma işlemine koyuyorum. Şimdi normal çarpma işlemi yapacağım. Virgüller yokmuş gibi hareket edeceğiz öncelikle. 2 kere 3'ten 6 geldi. 2 kere 6'dan 12 geldi. Tamam, bu şekilde yazdım. 4 kere 3'ten 12 geliyor. 12 yazıyorum. Buraya 1 koyuyorum. Elde var 1. 4 kere 6'dan 24 geldi. Bir de elde 25 yapıyor biliyorsunuz. Bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Toplayalım. 6'yı yazdım. 2, 2 daha 4. 1, 5 daha 6 geldi. En başta bir tane birimiz var, ikimiz vardı. Onu da yazdık. 2646 geldi. 6,3 ve 4,2'nin çarpımından 2646'nın gelmeyeceğini biliyoruz. Ne yapacağız burada? İşte yukarıda bir şeyler anlatmış diye şu uzun uzun. İşte onu ben şimdi size anlatacağım. Onda ne demek istemiş biliyor musunuz? Şunu demek istemiş. Şimdi 6,3 sayısında virgülden sonra kaç sayı var? Virgülden sonra bir sayı var. 4,2 sayısında virgülden sonra kaç sayı var? Orada da bir sayı var. Şimdi ikisinin toplamında, her iki sayının toplamında virgülden sonra toplamda kaç sayı olmuş oldu? 2 tane sayı olmuş oluyor değil mi? Toplamda 2 tane sayı varsa diyor ki aşağıda virgülü öyle bir yere koy ki virgülü koyduğun yerden sonra 2 sayı kalsın diyor. Şu araya koyarsam yani 26,46 dersem virgülden sonra kaç tane sayı var? 2 tane sayı var gördüğünüz gibi. Yani yukarıdaki virgülden sonraki sayıyı topladım. Bir tane burada vardı. Böyle devirli gibi gözüktü de ben şöyle yapayım. 3 vardı. Burada da 2 vardı. Yani toplamda 2 sayı. Burada da virgülden sonra toplamda 2 tane sayı bıraktık. İşin sırrı bu kadar basit. 26,46 yani 26 tam %46 sayısıyla ben bunu bulmuş oluyorum. Yan tarafa geçelim. Bir tane notumuz var.
Notta diyor ki bir doğal sayı birden küçük bir ondalık gösterimle çarpılırsa bulunan sonuç o sayıdan daha küçük olur diyor. Nasıl? Hemen burada bir tane doğal sayımız var, gördünüz 24. Yanında da 0,6 var. 0,6 birden küçük bir sayıdır. Neden? Çünkü daha bir tam olamamış. 0 tam onda 6 var. Bu yüzden birden küçük bir sayıdır. Diyor ki bu doğal sayıyı birden küçük sayıyla çarparsan, bunu çarparsan çıkan sonuç 24'ten küçük olacak diyor. Görelim. 24 ile 0,6'yı çarpalım. Çarpmayı nasıl yapıyorduk? Sanki virgüller yokmuş gibi. 6 kere 4'ten 24. Elde var 2. 6 kere 2 12. 2 daha 14. 14. 144 diye sonucum geldi. Ama 144 olamaz. Neden? Çünkü 24 ile 0,6'yı çarpıyorsun. Daha 1 bile değil 0,6. Peki ne yapıyorduk? Kaç tane virgül var onu buluyorduk. Şeyden sonra. Virgülden sonra kaç tane sayı var onu buluyorduk. Şurada virgül var. Virgülden sonra da bir tane sayı var. O da 6. Yukarıda virgül yok. O zaman toplamda bir sayı var. Nerede? Virgülden sonra bir sayı olacaksa o zaman sonucun da virgülünden sonra bir tane sayı olmalı. O zaman virgülü tam şuraya koyarsam 14,4 diye o zaman ne olmuş olur? Virgülden sonra bir tane sayı, yani 14,4 olmuş oluyor. Virgülden sonra bir tane sayı oldu. Arkadaşlar çarpmayı pekiştirmek namına şuraya bir soru daha yazalım. Alanı kullanalım. Şuradaki boş alanımızı böyle ayıralım. 1,5 ile 2,3'ü çarpalım. Nasıl çarpıyorduk? Sanki virgüller yokmuşçasına. 5 kere 3 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 1 3, 1 de elde 4 geldi. 2 kere 5'i çarpıyorum 10 elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde vardı 3. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. 5 aşağıya indi. 4 0 daha 4 geldi. Buradan da 3 geldi. Tamam, 345 buldum. Sonucu 345 çıkamaz. İmkanı yok. 1,5 2,3 yani bunlar. Peki virgülden sonra kaçar sayı var onları bulacağız. Virgülden sonra kaçar sayı buldum nasıl bulurum? Burada bir sayı var. Bir sayı da aşağıda var. Toplamda iki tane sayı var. O zaman virgülden sonra öyle bir yere koyacağım ki iki sayı olacak. Şuraya koydum. 3,45 diye sayımın sonucu çıkmış oldu. Bakın virgülden sonra iki tane sayı olduğuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Çarpma işlemi bu şekilde çok basit bir işlem. Bir de kolay çarpma var. O nasıl? Onu da gösterelim. O da ikinci sayfamızda. Şimdi adı kolay çarpma. Niye kolay çarpma vermişler? Çünkü çok kolay. Nasıl yapılıyor bakalım. Diyor ki ondalık sayılar 10, 100 veya 1000 ile çarpılırken 0 adedi kadar virgül sağ tarafa kaydırılır ve kolay şekilde sonuç elde edilir. Ama 10 ile 100 ile veya 1000 ile çarpılırken dikkat edin çarpacağız. Şimdi 3,5 çarpı 10 demiş. Burada bir ondalık sayı var. Şurada. Şurada da bir sıfırlı 10 sayısı var. Şimdi 3,5'i 10 ile çarparken 10'da 1 sıfır var ya. O zaman bu virgülü bir tane sağa kaydırıyoruz.
Yani 3 ile 5'in arasındaki virgülü aldım. Sağa koydum. Sağa virgül koymak bir manası yok. Çünkü oradan sonra sayı yok. 35 diye kalıyor. Yani 35 virgül koymuşsun ha koymamışsın. Yani virgül koysan ne olur oraya diye düşünüyoruz. Ve virgül koymanın bir manası olmadığı için 35 olarak bırakıyoruz. Geçtik ikinci sorumuza. 6,42 çarpı 100 demiş. Yüzde 2 sayı var. Yani 2 sayı derken 2 sıfır var. O zaman buradaki virgülü 2 tane kaydıracağım. 1, 2. Yani 2'nin arkasına koyacağız. 642. Yani 6 ile 4 arasındaki virgül kaydı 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 2'nin arkasına geldi. Yani şuraya geldi. Buradan sonra bir sayı yok. O zaman o virgülü koymanın da bir manası yok. O virgülü de silelim. Bunun cevabı da 642 diye kalsın. Herkes mesut olsun. Şimdi gelelim buraya. Burada 1000 sayımız var. 1000'in 3 tane sıfırı var. Buradaki virgülü 3 tane kaydıracağız o zaman. 1, 2, 3 tane kaydırdım. 3'ün arkasına düştü yine. 10, 2, 143. Şurası 1 arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani 12.143 virgül şuraya kaldı. Yine sonrasında sayı yok. O zaman ne yapacağız? O virgülü hiç yazmayacağız. Bu şekilde sağa kaydıra kaydıra sonuçları buluyoruz. Devam edelim. 3 tane daha örneğimiz var. Burada şurada şöyle demiş ki 76 tam %65'i 10 ile çarp. 1 0 varsa ne yapacağım? Virgülü bir tane kaydıracağım. Buradaki virgülü aldık, şuraya geldi. Yani 76'ya dokunmuyoruz. Sonraki 6'sını yazıyoruz. Ondan sonra virgülü yazıp sonra 5 yazıyoruz. Yani virgül bir tane sağa kaydı. 2 tane 6'nın arasındaydı. 6 ile 5'in arasına geldi virgül. Şimdi geldik buraya. Burada da virgülden sonra 10 var. 10 ile çarpınca bir 0 olduğu için bir tane sağa kaydıracaksın. En başta 0 var. 1 var. 1 ile 4'ün arasına geldi. 0, 1,4. Yani bu ne demek? 1,4 demek. Ha 0, 1 yazmışsın. Ha 1 yazmışsın. Fark etmeyecektir. 1,4 diye geldi. Peki bir alttakine gelelim. 3,479 çarpı 100. Yüzde kaç sıfır var? 2 sıfır var. O zaman virgülü 2 tane getireceğim. 1, 2, ne oldu? 3, 4, 7. 7 ile 9'un arasına geldi virgül. Şuraya şöyle koyup 347 tam 10'da 9 işlemi gelmiş oluyor. Buna ne deniyor? Kolay çarpma deniyor. Ne zaman yapılıyor? 10, 100 veya 1000 varsa yapılıyor. Bunlar yoksa yapamazsın. Tamam. Çarpmayı bu şekilde bitirdik. Normal çarpmada virgül yokmuş gibi yapıyorduk. Onlu çarpmalarda virgülü sağa doğru kaydırıyorsun. Şöyle söyleyeyim ben size ileriyi görmek açısından. Çarpmada sağa doğru kaydırıyorsan bölmede ne yapacaksın? O zaman da sola doğru kaydıracaksın. Hani tersiydi ya hatırlıyorsanız. Biraz sonra da onu göreceğiz. Şimdi ondalık gösterimle bölme işlemine geçelim. Bölme işlemi nasıl yapılır? Bu da çok kolay.
Bunu da bir soruyla hemen biz pekiştirelim, öğrenelim yani. Diyor ki sorumuzda Bekir Bey bir çaycıda içtiği 3 adet çay için toplam 21 tam onda 6 TL ödemiştir. Yani nasıl bir çaycıysa değişik bir para var. Buna göre diyor bir adet çayın fiyatı ne kadardır diyor. Şimdi sen gitsen bir çaycıya 10 lira ödesen, 5 tane de çay içsen onu 5'e bölersin. 2 tane çay içmiş olursun değil mi? Yani parayla adedi bölersem ben çayın ne kadar olduğunu bulurum. Peki parayla adedi nasıl böleceğiz? Şimdi başlıyoruz. 21,6 lira ödemiş. Kaç tane çaya? 3 tane çaya. Bu fiyatı bu paraya bölersem o zaman ben çayın, bir tane çayın fiyatını bulurum. Peki 21,6'yı 3'e nasıl böleceğim? Şöyle böleceğim. Arkadaşlar hatırlıyorsanız az önce biz sen dedik ki biz 10 ile çarparsan bu virgül bir tane sağa gider dedik değil mi? Şimdi ben 21,6'yı virgülden kurtarmak için virgülü bir tane sağa atarsam, yani 2, 1, 6 yazarsam virgülü bir sağa atıp kurtarırsam bunu 10 ile çarpmam gerekir değil mi? Yani 10 ile bunu çarptığım zaman virgül bir tane sağa gidecek. Hani yukarıda işlemiştik ya. Onun gibi 216 gelecek. Peki kesirlerde biliyorsunuz yukarıyı çarparsak payda bize küserdi. Küsmemesi için onu da çarpıyoruz. 10 kere 3'ten 30 geliyor. Şimdi artık işlemim sayılarım biraz değişti. Ama bu bunun aynısı. Şimdi ne yapacağım? Sıra geldi bölmeye. Bölmesini nasıl yapacağım? Bölmesini de şurada gösterelim size. 216'yı şurada 30'a bölelim. Değil mi? Peki nasıl böleceğiz? Biz bunu bölmeyi biliyoruz artık. 216 30 kaç kere var? 7 kere var. 7 kere 3 21 biliyorsunuz. 21 bir de 0 var. 210 geldi. Çıkartma işlemimi yaptım. 6 buradan geldi. Buradan 0 ve 0 geliyor. Ne kaldı? Kalan 6. Peki biz ondalık işlemlerde kalan bırakıyor muyduk? Bırakmıyorduk. Ne yapıyorduk? Buraya bir 0 atıyorduk. Buraya da bir virgül atıyorduk. Burası ne oldu? 60 oldu. Yukarıda ne var? 30 var. 60'ın içinde 30 2 kere var. 2 kere 30 60 geldi. Elde var 0. Tamam. Cevabım ne çıktı? 7,2 yani 7 tam 10'da 2 çıktı. Şuraya şöyle yazalım. 7 tam 10'da 2 nedir? Çayın fiyatıdır. 21,6 lira ödemişsin. 3 tane çay içmişsin. Böldün 21,6'yı 3'e. Oradan 216 bölü 30 geldi. Oradan 7,2 bulduk. Bu şekilde bulabiliyoruz 21,6 bölü 30. Peki hocam illa böyle mi yapacağım? Hayır, bir yolu daha var. Onu da göstereyim şurada. Ama o yol yani biraz daha uzatabilir. Şimdi 21,6'yı bölü 3 yaptık ya. Şöyle bölme yapalım. Peki ben bunu kesir olarak yazmaya çalışacağım. 21,6 216 bölü 10 demek değil mi? Evet. Bölü 3 ne demek? 3 bölü 1 demek.
Kesirlerde bölmeyi nasıl yapayım? Ters çevirip çarpıyordum. 216 bölü 10 diyorsun. 1, 3 bölü 1'i de ters çeviriyorsun. 1 bölü 3 diyorsun. Çarpıyorsun. Oradan 216 bölü 30 geliyor yine. Aa bak aynısı geldi. 216 bölü 30'du. Buradan da 216 bölü 30 geldi. Oradan işlemin sonucunu bulursan yine 7,2 çıkar. Tamam. Bu şekilde o da ikinci yoluydu. Öyle de yapabilirsiniz ama ilk yolu yapmanızı tavsiye ederim. Daha basit. Virgülden kurtarmaya çalışıyorsun. Gel gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz yanda bir örnek olarak vermişiz. Ona bakacağız şimdi. Şurayı bir silelim. 7.2'yi de sildik yanlışlıkla. Şimdi ikinci sorumuzda 30 sayısını 0,4 sayısına bölmemizi istiyor. Şimdi nasıl bölme yapacağız? Az önce gördük, ne diyorduk? 30 bölü 0,4 diyorduk. Şimdi birisinde virgül var, birisinde virgül yok. Ne yapacağız o zaman? İkisini de virgülsüz hale getireceğiz. Nasıl? Ben bunun virgülünden nasıl kurtarırım burayı? Burayı 10 ile çarparsam kurtulur bence. Çünkü virgül bir sağa gittiği zaman burası artık virgülsüz olur. Her yere 10 ile çarp. Bunu 10 ile çarptım. Virgül bir tane kaydı, 4 geldi. 0,4'tü, 4 oldu. Peki aşağıyı çarpıp yukarı çarpmazsan olmaz demiştik. 10 ile 30'u çarptık, 300 geldi. Evet, 300 bölü 4. Şimdi geldi sıraya 300'ü 4'e gerçekten böleceğiz. Bölelim. 4 kere 7'den 28 geldi. Kaldı 2. Yukarıda bir sıfırım vardı. 0'ı indirdim 20. 4 kere 5. 20 geldiği için elde var 0. İşlemim bitti. Cevabım neymiş? 75 cevabı geliyormuş. Yani 30'u 0,4'e böldüğümde 75 cevabı da bu şekilde geldi. Ne yaptım? Bölmede ne yaptım? Ben 10 ile 100 ile veya 1000 ile çarparak virgülden kurtarmaya çalışacağım. Yani kısaca bölme bu demektir. Biraz sonra zaten şeylerde de pratiklerde de göreceğiz. Daha pratik yapacağız bunu. Üçüncü sayfamıza geçelim biz. Üçüncü sayfamızda ne var? Bu sefer de kolay bölmemiz var. Az önce bahsettiğim şey. Kolay çarpma vardı. Sağa doğru götürüyorduk ya. Burada da ne yazıyor bak buraya? Sol yazıyor. Sola doğru kaydırınız yazıyor. Hemen başlayalım. 42 tam onda 3'ü 10'la böl demiş. Virgülü bir tane sola kaydır. 4 ile 2'nin arasına getireceksin. 4,23. Bu kadar basit, tamam. Geldik buraya. Şu sayıyı 1000'e bölmüş. 1000'de 3 sıfır var. O zaman 3 tane sağa sola kaydıracaksın. 1, 2, 3 tane kaydırdım. Ta en başa geldi. 1, 3, 4, 2, 3. Bu şekilde oldu. Virgül en başta boş durur mu? Hayır. Önüne bir tane 0 koyacaksın. 0 virgül. Artık bu sayı neyse. Şimdi uğraşmayayım. Siz okursunuz. Devam ediyorum. Burada bir bölme işlemim var. Bir tane sıfırım var onda.
Virgülü bir tane sola atmayacağız mı? Evet, bir tane sola attım. Yani 5 ile 2'nin arasına geldi. 15 tam %24 oldu. Bölme işlemi bu kadar basit arkadaşlar. Gelelim, 3 tane daha pratiğim var. Hemen bölmem var. 0 demiş. Şimdi arkadaşlar virgülü 1 0 varsa bir tane sola kaydırdım ya. Tamam. Kaydırdım. Artık ne var? 0 virgülden sonraya geçti. 0 virgül pardon 0, 5, 3 ve 6 sayıları geldi. Şimdi virgül en başta boş duramaz. Virgülün önüne bir sıfır daha koymamız lazım. Bu şekilde sayımız oluşmuş oluyor. Yani tek mantık kaç tane sıfır varsa virgülü o kadar sola götür. Burada geldim 10 var. Yani bir tane sıfır var. Bir tane sola götürüyorum bunu. 4,5 geldi. Daha sonraki 56'yı da devamına yazıyorum. Bu şekilde geldi. En son örneğimde 2 sıfır var. 2 tane kaydıracağım sola. 1, 2 tane kaydırdım. 7 tane, 7 ile 6'nın arasına geldi. Devamında yazıyorum. Sayım bu şekilde oluşmuş oluyor. Bölme bu şekilde arkadaşlar. Şuraya bir tane daha örnek yapayım. 4, 6, 8, 3 ve 1 olsun. Virgül de burada olsun. Bölü desin 100. Eşittir ne yapacağız? 2 tane sola götürmemi istiyor. 1, 2, 4 ile 6'nın arasına geldi. 4,6 8, 3, 1 diye kalacak. Tamam. Bu kadar basit. Kolay bölme. Çarpmada sağa götürüyorsun. Virgülü sola, sağa doğru. Bölmede de sola doğru götürüyoruz virgülleri. Yani 10, 100 veya 1000 olması lazım. Buna dikkat edeceğiz. Geçtik diğer sayfamıza. Dördüncü sayfada pekiştirelim var artık. Çarpmayı gördük, bölmeyi gördük. Kolay çarpmayı, kolay bölmeyi gördük. Artık pekiştirelim. Soru çözelim. Ne diyor ilk sorumuzda? Diyor ki 1 kilogramı, yani 1 kilosu 2,5 TL olan patateslerden 7,3 TL 3 kilogram alan Ahmet kasaya kaç lira öder diyor. Patates alıyor 7,3 kilogram. Patatesin kilosu da 2,5 lira. Ne kadar öder diyor. Şimdi arkadaşlar bir örnek yapalım. Günlük hayatımıza dönelim. Patatesin kilosu 3 lira olsa, sen bu patatesten 5 kilo alsan, bunları çarparsın değil mi? Toplamda ne yapar? 15 lira yapar. Ben de aynısını yapacağım. Ne yapacağım? Patatesin kilosuyla patatesin fiyatını çarpacağım. 7,3 kilogram almış. Kilosu da 2,5 TL'ymiş. Çarpıyorum. Virgül yokmuş gibi çarpıyorduk hatırlıyorsanız. 5 kere 3 15 dedim. Elde var 1. 5 kere 7 35. Bir de elde 36 geldi. Evet. Şimdi ikinciyi çarpıyorum. 2 kere 3 6. Bir basamak sola kayıp yazıyordum. 2 kere 7 14. 14'ü de şuraya yazıyorum.
Evet, artık ne yapmanın sırası? Artık toplamanın sırası. 5 aşağı indi. 6 6'dan 12 elde var. 1 geldi. 3 4 daha 7 bir de elde 8 geldi. 1'i burada bıraktım. 1825 diye sonuç çıktı. 7 ile 2,5, 7,3 ile 2,5 çarpsam böyle bir şey çıkar mı? İmkanı yok. Ne yapacağız? Virgülden sonra kaç tane sayı var diye onu bulacağız. Virgülden sonra burada bir sayı var. Bir sayı da burada var. Toplamda 2 tane sayı var virgülden sonra. O zaman virgülden sonra 2 sayı bırakacağız. Virgülü şuraya koymam lazım. 18 tam %25 TL Ahmet kasaya para ödemesi lazım arkadaşlar. Kolay bir çarpma işlemiydi. Sadece soruyu okuyup anlamamız gerekiyor. Devam edelim ikinci soruyla. İkinci soruda da diyor ki bir kenarı 2.8 cm uzunluğunda olan bir eşkenar üçgenin çevresi ile aynı çevre uzunluğuna sahip karenin bir kenar uzunluğunu sormuş. Şimdi soruyu önce anlayalım. Daha sonra çözmeye geçelim. Diyor ki bir tane üçgenimiz var. Üçgenimiz eşkenar üçgen. Şöyle üçgen olduğunu düşünelim. Bu üçgen eşkenar diyor. Eşkenar üçgen ne? Geçen seneden hatırlıyoruz. Biraz telafi derslerinde işlemiştik. Eşkenar demek eğer eş ifadesi geçiyorsa bütün kenarları birbirine eşittir demekti. Her kenarı da 2.8 santimetreymiş. Burası 2.8, burası 2,8, burası da 2,8 santimetreymiş bu eşkenar üçgenin. Diyor ki bunun çevresi ile aynı çevre uzunluğuna sahip bir de kare var diyor. Şuraya bir de karemizi çizelim. Şöyle biraz aşağıya çizelim. Şöyle de 3'e 3 olsun. Evet. Karemizi çizdik. Bu üçgenle bu kare aynı çevre uzunluğuna sahip diyor. O zaman karenin bir kenarı nedir diyor. O zaman bunlar aynı çevre uzunluğuna sahipse çevre nasıl bulunuyordu? Tüm kenarları toplayacaktık. 2,8, 2,8, 2,8. 3 tane var. Toplamama gerek yok. Ne yaparım? Çarpma yaparım değil mi? Hemen çarpalım. 2,8 ile 3'ü. 3 kere 8 24'ün 4'ü elde var. 2. 3 kere 2 6. 2 de elde var. 8. 8,4. Virgülden sonra bir tane sayı var. O zaman virgülü şuraya koydum. 8,4 oldu. Şimdi 8,4 ne? Bu üçgenin çevresi. Çevrenin ç'sini şuraya yazalım. Çevre eşittir 8,4. O zaman diyor ki bunların çevreleri eşitse bunun çevresi de nedir? 8,4'tür. Peki karenin bir kenarını nasıl bulurum? 4 tane kenar var. 1, 2, 3, 4 tane. Hepsi de birbirine eşit mi? O zaman 8,4'ü 4'e bölmem lazım. Nasıl böleceğim? Bak hem çarpma yapıyoruz yukarıda hem bölme yapıyoruz. Buradaki virgülü kurtarmak lazımdı değil mi? Virgülü bir tane sağa götürürsem kurtulur. Virgülü bir tane nasıl sağa götürürüm? Onu da 10'la çarpmakla götürürüm. Bunu 10'la çarptığım zaman 84'e dönüşür bu. Aşağıdaki 4'ü 10'la çarparsam neye dönüşür? 4 kere 10 40'a dönüşür. 84 bölü 40'ın işlemini bulmamız lazım. Şurada bulalım. 84 bölü 40 diyelim. 84'ün içinde 42 kere var. 2 kere 40 80 geliyor.
Kalan 4 oluyor. Peki 4 40'a bölünür mü? Bölünmüyordu. Bir 0 koyarsak buraya bir virgül koymamız lazımdı. Buradan ne geldi? 1 kere 40'tan 40 geliyor. Kalanımız 0. Cevap 2,1. Yani bir kenarın uzunluğu 2,1, 2,1, 2,1 ve 2,1 olduğu zaman bunların çevreleri birbirine eşit olmuş oluyor. Yani karenin bir kenar uzunluğu 2,1 santimetre olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde iki sorumuzu da hallettik. İki sorumuz daha var diğer sayfamızda. Hemen onları da halledelim ve videomuzu bitirelim. Diyor ki üçüncü soruda Kenan Bey tanesi 1,25 TL'den 480 adet yumurta satacaktır diyor. Ancak taşıma sırasında bu yumurtaların 80 tanesi kırılmış diyor. Buna göre Kenan Bey kalan yumurtaların tanesini kaç TL'den satarsa önceki durumda elde edeceği parayı elde eder diyor. Yani sen diyor önce diyor şöyle düşün. 480 tane yumurtası vardı. Bunları 1,25'ten satacaktı. O zaman bunları çarptığım zaman kazanacağı parayı bulurum. Bunu bul diyor. Önce biz bunu bulalım. 5 kere 0'dan 0, 5 kere 8 40'ın 0'ı elde var 4, 5 kere 4 20, 4 elde 24, 2 kere 0 0, 2 kere 8 16, elde var 1, 2 kere 4 8, bir de elde 9. 4, 2 ile de çarptım. Sıra geldi 1'e. Üçlü sayılar çarpmayı inşallah hatırlıyorsunuzdur. 1 kere 0 0, bir daha sola kaydım. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4 geldi. Evet, şimdi ne yapacağız? Toplamamızı koymamız lazım. 0 indi. Sıfırlar geldi. 4 6 daha 10. 10 0'ı elde var 1. 9 8 17 2 daha 19 bir de elde 20'nin 0'ı elde var 2. 4 2 daha 6. Ne kadar çok 0 çıktı burada da. Evet. İşlemin sonucu 60.000 geldi. Ama 60.000 değil. Neden? Yukarıda virgül vardı. Virgülü sakın ola atlamayalım. Virgülden sonra kaç sayı var? 2 tane sayı var. O zaman virgülden sonra 2 sayı bırakacağız. Yukarıda virgül yok. Virgülden sonra 2 sayı. O zaman şuraya virgül koyarsam virgülden sonra 2 tane sayı kalır bakın. O zaman ne oldu? 600,00 geldi. Bu da ne demektir? 600 demektir kısaca. Yani 600 TL bu adam 480 yumurtayı 1,25'ten satsa 600 TL kazanacak. Şimdi diyor ki bu parayı kazanması lazım diyor. Ama diyor yumurtalarının 80 tanesi kırıldı diyor. 480 yumurtası vardı. 80 tanesi kırıldığına göre ne kalır? Toplamda 400 tane yumurtası kaldı artık bu adamın. 400 yumurtadan 600 TL kazanması lazım. Nasıl yapacak? O zaman 600 lirayı 400 yumurtaya böldüğümde Her yumurta için ne kadar kazanmalı onu bulurum. Bölme işlemlerinde karşılıklı sıfırlar siliniyordu biliyorsunuz. Bir sıfır sildim, bir sıfır gitti. Bir sıfır daha sildim, bir sıfır daha gitti. Ne geldi? 6 bölü 4. 6'yı 4'e bölelim hemen şurada. 6'nın içinde 4 biliyorsunuz bir kere var. 1 kere 4'ten 4 geldi. Elde var 2. 2'nin içinde 4 var mı? Yok. Bir sıfır koydum. Bir virgül koydum. 20'de 4 5 kere var. 5 kere 4 20. Evet, ne geldi cevabım? 1,5. 1,5 ney? Ahmet Bey'in, pardon Kenan Bey'in yumurtayı satacağı, yumurtanın tanesi satacağı fiyat 1,5 TL'ye sattığı zaman 400 yumurtada 600 lira edecek. Yani yeni yumurtaları, kırılmayan yumurtaları 1,5 liraya satmış olması gerekiyor. Cevabımız 1,5 çıkıyor arkadaşlar burada. Gelelim ikinci soruya. İkinci sorumuz da önemli bir soru. Dikkat edelim. Diyor ki 42 metrelik bir boru her biri 1,4 metrelik parçalara ayrılıyor. Parçalara ayrılıyor. Her bir parça 4,5 liradan satılıyor diyor. Şöyle şuraya bir çizgi çekelim ve bunun boru olduğunu düşünelim şu şekilde. Evet. Ve bunun oradaki 42 metrelik boru olduğunu düşünelim. Diyor ki boruyu şu şekilde de 42 metresini yazalım. 1,4 metrelik parçalara ayırıyorsun. Şöyle parçalara ayırdığını düşün. Parçalara ayırmak ne demek? Bölmek demektir. O zaman 42'yi 1,4'e böldüğüm zaman ben ne bulurum? Her parçanın kaç metre olduğunu bulurum değil mi? 42'yi 1,4'e nasıl böleceğim? Bu virgülü kurtarmam lazım. 10 ile çarpmam gerekiyor. 10 ile çarparsam bunu 1,4'tü. 14'e dönüşür. Virgül sağa gider, kaybolur. Yukarıdakini de 10 ile çarparım. 420 geldi. Evet, 420'yi 14'e böldüğüm zaman işte parça sayısını bulacağım. Hemen böleyim şurada. Kaç kere var? 42'de 14 var. 3 kere var. 3 kere 14 42 yapıyor. 0 0 geldi. Burada bir 0 daha kaldı. Bu 0'ı aşağıya indirdin. İndirdin, 14'ün içinde 0, pardon 0'ın içinde 14 yok. O zaman buraya bir 0 daha atıyorduk hatırlarsanız. Cevabımız ne geldi? 30 gelmiş oldu. 30 tane ney? Parça adedi. 30 tane parça var. Şimdi 30 parça varsa bu 30 parçada tanesi 4,5 liradan satılıyorsa 30'da 4,5'u ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Hemen çarpalım. 5 kere 0 0. 5 kere 3 15. Evet. 4 kere 0 0. 4 kere 3 12 geldi. Ne yapıyoruz? Toplamamızı koyuyoruz. 0 indi. 5 geldi. 3 geldi. 1 geldi. 1350 geldi. Ama neyi unuttuk? Virgülü unuttuk. Hemen kaç tane virgül olduğuna bakalım. Virgülden sonra Bir tane sayım var. O zaman virgülden sonra bir sayı bırakacak şekilde virgülü buraya koyuyorum. 135,0 geliyor. O da zaten virgülden sonra sıfırın bir manası yoktu biliyorsunuz. 135 TL kazanmış olacak cevabımız. Bu şekilde buluyoruz. Arkadaşlar ondalık gösterimlerde çarpma ve bölme bu kadar. Ne yaptık? Çarpmayı gördük. Kolay çarpmayı gördük. Bölmeyi gördük. Kolay bölmeyi gördük. 4 tane pekiştirme sorumuzu yaptık ve videomuzu bitiriyoruz. Sorularınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni süreci beğendiyseniz yine yorumlarda yazabilirsiniz. Bundan sonra bilgisayar üzerinden devam etmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Birinci dönemin son videosuydu. İkinci dönemde hep beraber görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.